Rehber Amip'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çarpma yoluyla sayma, sayma ile ilgili bir soru buldum. Onu çözeceğiz arkadaşlar. Ee, önümde kitapta da var soru arkadaşlar. Ama ben sizin için ekranı çözeceğim. İlk öncelikle arkadaşlar soruyu okuyoruz. Kelimatör makinesi ekrandan girilen kelimenin yerlerini değiştirerek yeni kelimeler üretmektedir. Bu makineyi denemek isteyen Feriha ismini ekrandan girmiştir. Çok önemli değil bir şey ama bu kısımları okuyun arkadaşlar. Feriha. Buna göre kelimatör makinesinin yazdığı altı harfli kelimenin kaç tanesi A F ile başlar? Evet, kaç basamaklı arkadaşlar? Ee, altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ee, şu kalemin rengini değiştireyim arkadaşlar, iyi anlayın diye. Kırmızı yapalım. Evet. Ee, af ile başlar yazmış. O yüzden af yazalım şuraya. Evet. Uyumuyorsun değil mi? İyi dinle. Evet, şimdi geriye hangi harflerimiz kaldı? Şimdi af kullan, şu gitti. Şu da gitti. Neler kaldı? Farklı bir kalem alayım. Yeşil. Yeşildir. E harfimiz kaldı kullanmadığımız. R harfimiz, I harfimiz ve H harfimiz kaldı. Yani kaç tane kaldı? dört tane. Bunları sırasıyla dört yazıyorsun arkadaşlar. üç. Neden üç yazıyorsun? Çünkü dört harften bir tanesi kullanınca üç kalıyor yani. Sırasıyla iki, bir. Gene bir kalem değiştireyim. E, maviyle devam edebiliriz. Sonra şu üstte yazayım. dört çarpı üç çarpı iki. Şu iki olmadı arkadaşlar. bir. Evet, eşittir kaç oluyor? on ikiden on iki çarpı ikiden yirmi dört. Vurdum cevabı. Ve yeni soruya geçiyoruz. Unutma. Sen matematikten korkma. Matematik senden korksun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşım.